Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Musti Reis. Bugünkü konumuz arkadaşlar e, pek çok insanın merak ettiği. Midas'ta hisseyi aldık diyelim. Aldıktan bir müddet sonra satma kararı aldınız. Sattınız ve sattığınız hisseyi çekim yapamıyorsunuz. Neden yapamıyorsunuz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. üç gün beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. iki üç gün. Bakın. Ben de satım yaptım. Bakın. Sattım. Bakiye durumuna tıkladım. Alım gücünde herhangi bir sıkıntı yok. Anında alım satım yapabiliyorsunuz hisse olarak. Anında. Borsa açıkken. Bakın. Aşağıda diyor ki nakit bakiye. Çekebileceğim ve döviz alsatta kullanabileceğin tutar. Bakın bir lira. Neden? Onun altına bakın. Takas bekleyenler. Bakın arkadaşlar giriyoruz. Bakın. Borsa kuralları gereği pay satışından gelen paran takas bekleyen bakiyene yansır. Bu parayı çekebilmen ya da döviz al sat işleminde kullanabilmen için iki iş günü geçmesi gerekir. Bakın yaptığın satıştan gelen diyor iki yüz yetmiş bir lira diyor. Belirtilen günlerde nakit bakiyene yansıyacak. Bakın arkadaşlar bir Ağustos'ta yansıyacak diyor. Yani Ağustos'un birinde benim param nakit alım gücünde de gözükecek. Nakit bakiyede de yani çekebileceğim. Geliyoruz arkadaşlar profile. iki gün bekledikten sonra para transferi dersin, para çek. Bazı arkadaşlarımız korkmuş, para hisse sattım çekemiyorum diye. Yorumlar gelmiş videoma. Ona istinaden çekmek istedim arkadaşlar. Bakın nakit bakiye neden satamıyoruz diyor bakın. iki üç iş günü geçmesi gerekir. Bakın sattık. bir Ağustos'ta yansıyacak buraya. bir Ağustos'ta çekim yapacağız I B A N'ımızı girip. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani endişe edilecek herhangi bir konu yok bu hususta. Hiçbir sıkıntı olmasın. Midas tamamen devlet kurumu altındadır. Güvencesi altındadır. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle yani bu videomuzda bu kadar olsun. Merak edilen herhangi bir sorunuz varsa arkadaşlar lütfen yorumda belirtin. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadardı. Kalın sağlıcakla.